Saygıdeğer arkadaşlar, öncelikle Türkiye Sevdalıları Platformu istişare toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi biz Türkiye Sevdalıları Platformu olarak bu seçim sürecinde gerek siyasi temsilcilere ve gerekse sivil toplum örgütlerine ve ardından da Türk milletiyle istişare edip platform olarak bir karar vereceğiz. Ve yapacağımız bu çalışmaları da muhtemelen Perşembe günü saat sekiz gibi kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdi platformumuzun istişare toplantısına birbirinden değerli katılımcılar var. Ben önce onları takdim edip ondan sonra kısa bir konuşma yapıp daha sonra da parti temsilcilerimize söz vermek istiyorum. Akabinde de toplantımızı sonlandıracağız. Uşak AK Parti İl Başkanı Himmet Yaşar, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İbrahim Orman, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Erdoğan Çiloğlu, Kamu Sen Başkanı İrfan Kılınçer, Türk Büro Sen Başkanı Yasin Bodur, Türkav Başkanı Abdullah Sarı, Genç Budaklarlar Grubu Başkanı Nuri Dorur, Uşimder Başkanı Harun Kara, doksan dört İ H L Mezunları Grubu Başkanı Şükrü Acartürk, Taş Medreseliler Uşak Başkanı İbrahim Doğan. Şu anda aramızdalar. Platform adına kendilerine hoş geldiniz diyorum. Malumunuz üzere on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Türk Milleti, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimi için sandık başına gitti. Ve çıkan neticede Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Türk milleti yetkiyi verdi. Ancak ilk turda herhangi bir Cumhurbaşkanı adayımız Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetme yetkisine sahip olamamıştır. Türk milleti şunu söylemiştir. Biz bir daha düşünelim. Biz de platform olarak dedik ki bu milletin evlatları olarak diyoruz ki biz de elimizden geldiği kadar istişare edelim, düşünelim. Malumunuz altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ülkemizde hiç beklemediğimiz, tahmin etmediğimiz asrın felaketini yaşadık. on bir tane ilimiz etkilendi. on dört milyona yakın insanımız da bu depremden maddi ve manevi olarak Ve özellikle can kaybıyla etkilendi. Ben öncelikle on bir ilimizde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Depremzede kardeşlerimize sabırlar diliyorum. Ve devlet, millet hep birlikte inşallah bunu aşacağız. Buna olan güvencimiz de platform olarak tamdır. Bir acı kaybımız daha var. Onu da Uşak kamuyla paylaşmak istiyorum. Uşak İmam Hatip Lisesi'nde bizim de öğretmenimiz olan Milli Eğitim Camiası'nın özverili öğretmenlerinden Osman Direm hocamız Hakk'ın rahmetine yürümüştür. Buradan Osman hocamıza gani gani rahmet olsun. Mekanı cennet olsun. Benim gibi sayısız Türk genci yetiştirdiği için Allah ondan razı olsun. Ailesine, sevenlerine, İmam Hatip camiasına ve Milli Eğitim camiasına buradan sabırlar diliyorum. Gelelim asıl konuya, bugünkü toplanmamızın nedenine. Medyadan da gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de siyaset hızlı bir şekilde devam ediyor. Dün orada olanlar burada, burada olanlar orada. Milletin gitgellerine bakma hızımız onların hızına yetişmiyor. Ve kafamız karıştı. Ve bu nedenle şimdi iki tane adayı biz platform olarak karşılaştırıyoruz. Başta temsilciler olmak üzere siyasi temsilciler, ardından S T K temsilcileri ve büyüklerimiz de var burada. Büyüklerimizle, gençlerimizle istişare edip karar almak istiyoruz. Ve bizim gözümüzden size iki tane adayı her ne kadar karar almadık ise de sizlere sunmak istiyoruz. Ardından da il başkanlarımıza söz vereceğiz. Şimdi iki tane aday var arkadaşlar. Bir tane aday yıllardır sorun olan başörtüsü sorununu çözen ve üniversitelerdeki kızlarımızın gözyaşını dindiren bir lider var. Bir tane de başörtüsü bez parçası diyen aday var. Yine Fatih'in emaneti olan Ayasofya'yı açıp Türk İslam alemini güldüren ve umutları yeşerten bir tane lider var. Yine cami mi yok diyen aday var. Patates, soğan deyip ve insanlarımıza sürekli biz ölüyoruz, bittik diyen bir tane aday var. Bir tane de lider var. Her şeyden önce vatan diyen bir lider var.
Apo'nun heykelini dikeceğim diyen Selahattin Demirtaş'ı demir parmaklıklar ardına tıkan bir tane lider var. Ben seçilirsem Selo'yu çıkaracağım diyen bir tane aday var. İHA'sıyla, SİHA'sıyla, TOGG'uyla ve yerli gemimizle, savunma sanayisiyle otuz yıldır işgal altında olan Karabağ'ı bir gecede Türk yurdu yapan bir tane lider var. Suriye'de de ne işimiz var diyen aday var. Son olarak Birleşmiş Milletler'de kürsüye çıkıp dünya beşten büyüktür diyen bir tane lider var. Altı artı biri yönetemeyen bir tane de aday var. Takdir sizlerin. Son olarak Türkiye Sevdalıları platformu olarak yirmi sekiz Mayıs'ta karar ne olursa olsun iki tane aday hangisi kazanırsa başımızın üstünde yeri var. Yüce Türk milletinin kararının üzerinde karar yoktur. Ben son kez başkanlarımıza ve siz değerli katılımcılarımıza katıldığınız için ayaklarınıza sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi ise AK Parti Uşak İl Başkanımız Himmet Yaşar Başkanımızı takdim ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Yeniden Refah Partisi İl Başkanım, Türkiye Sevdalıları Platformu Başkanım ve değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsmim Himmet Yaşar, AK Parti Uşak İl Başkanıyım. Değerli dostlar, on dört Mayıs seçimlerinde hem milletvekilliğinde hem Cumhurbaşkanlığında Cumhur İttifakı olarak hem ilimizde hem ülkemizde en yüksek oyu aldık. Meclisteki çoğunluk çok şükür Cumhur İttifakı'nda. Uşak'tan üç tane milletvekilinin iki tanesini Cumhur İttifakı'ndan gönderdik. Gönül isterdi ki üç tanesini de gönderelim ama nasip kısmet değilmiş. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde on dört Mayıs'ta anayasa gereği yüzde elli artı bir kuralından dolayı her ne kadar en yüksek oyu alsak da seçimler ikinci tura kalmıştır. İkinci turdaki yirmi sekiz Mayıs'ta bu pazar yapılacak olan seçimlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar seçilmesi, tekrar Cumhurbaşkanı olması konusunda hiçbir endişemiz, hiçbir tereddütümüz yoktur. Allah'ın izniyle zafer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın olacaktır. Ancak bizler sandığa oy kullanmaya gidersek, Uşak sandığa oy kullanmaya giderse, Türkiye sandığa oy kullanmaya giderse olacak. Seçimi kazandık diye rehavete kapılmamak lazım. Şimdi yaz sezonu başladı. Köylerde işler başladı. Kardeşlerimiz, annelerimiz, babalarımız Seçimi nasıl kazandık diye köylerine gidebilirler. Başka yerlere ziyaret etmek isteyebilirler. Bu noktada bizim sizlerden ricamız, bizler zaten sizi Türkiye Sevdalıları platformu olarak zaten içinizde birçok arkadaşla tanış- tanışıyoruz. Bizler sizleri kardeşimiz olarak görüyoruz ve bizim en büyük destekçi, destekçiniz olduğunuzu da biliyoruz. Sizlerden ricamız bu pazar önce ailemizde, komşularımızda, iş arkadaşlarımızda, çevremizdeki insanlardan seçimde sandığa gitmesi konusunda ricacı olmanızı sizlerden hasreten rica ediyorum. Ayrıca bu süreç içerisinde küskünlükler, kırgınlıklar olmuş olabilir. Zaman küskünlükleri, kırgınlıkları bir kenara bırakıp hep birlikte kardeş olma günü. Gün hep birlikte Türkiye olma günü. Varsa etrafımızda küskün, kırgın kardeşlerimiz, biz bunları dilimiz döndüğünce, ulaşabildiğimizce anlatmaya çalışıyoruz. Ama ulaşamadığımız birileri varsa sizlerden istirhamımız bu seçimin önem ve emniyetini anlatarak bu küskünlükleri, kırgınlıkları kenara bırakmalarını istemenizi rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Kemal Kılıçdaroğlu'na emanet edilmeyecek kadar büyük ve kıymetli bir ülke. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde sadece kendimiz için değil, çocuklarımız, hatta onlardan sonraki gelecek nesiller için de bir karar vereceğiz. Biraz önce Ümit Başkanım da ifade etti. Bu seçim iki zihniyet arasında geçecek. Bu seçim Ayasofya'da namaz kılanlarla Ayasofya'da bale yapanlar arasında geçecek. Bu seçim istikbali göklerde İHA, SİHA, Bayraktar, Akıncı, Kızıl Elma, Gökbey'le istikbali göklerde arayanlarla istikbali Kandil'de dağlarda arayanlar arasında geçecek. Bu seçim mazlumların umudu, milletin hizmetkarı, Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünya beşten büyüktür diye haykıran bir lider ile Birleşmiş Milletler kürsüsündeki Avrupa'daki ve Amerika'daki Türkiye düşmanlarının emir ve talimatları ile hareket eden bir zihniyet arasında geçecek. yirmi sekiz Mayıs'ta Allah'ın izniyle Türk milleti gereken cevabı sandıkta bunlara verecektir. Beni dinlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar e, bir tane katılımcımız gelmiş. E, kendi programı yoğun olmasına rağmen şu anda aramızdalar. Uşak Eğitim Sen bir başkanımız Bilal Kara başkanımız burada. Kendilerine de buradan hoş geldiniz diyorum. Şimdi de sözü Milliyetçi Hareket Partisi Uşak İl Başkanı İbrahim Orman Başkanımıza bırakıyorum.
Çok değerli AK Parti İl Başkanım, Yeniden Refah Partisi İl Başkanım, Türkiye Sevdalıları Başkanım ve siz değerli büyüklerim, dostlarım ve kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Önce ülkem, milletim, sonra partim ve ben diyen bir partinin mensup olmaktan da ayrıca gurur duyuyorum.
Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak hedefimiz Türkiye'nin geleceğinin bağımsız, Türk devletlerine birleştir- birleşmiş e, Turan Devleti'nin kurulmasına önemseyen bir partinin mensubuyuz. Bunun dışında önümüzde önemli bir seçim, ikinci tur seçimi var. Birinci turu tamamladık. Cumhur İttifakı bu turu başarıyla geçmiştir. Az sayı farkla ikinci tura kalmıştır. Bu ikinci turda bir tarafta <clears throat> terörle işbirliği yapan ve onlara Selahattin Demirtaş'ı, Kavala'yı hapisten çıkarmayı vaat eden bir grup var. Diğer tarafta İHA'sıyla, SİHA'sıyla, gemisiyle, devamlı büyüyen sanayisiyle bağımsızlık yolunda ilerleyen bir Türkiye var. Biz tarafımız bellidir. Cumhur İttifakı tarafımız bellidir. Bizler <clears throat> bir yıl öncesinden Sayın Genel Başkanımız açıklama yapmıştır. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan diye ve hala da bu açıklamaya devam etmektedir. Biz teşkilatlar olarak bu sözün daima arkasında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Türkiye'nin geleceğini düşünürsek arkadaşlar, bizler bu vatan için olmazsa olmaz olan <clears throat> e, vatanın bölünmesi durumuna zemin hazırlayan Zillet İttifakı'nın daima karşısında olacağız.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Son sözü Yeniden Refah Partisi Uşak İl Başkanı Erdoğan Çiloğlu Başkanımıza bırakıyoruz. Buyurun başkanım.
Kıymetli katılımcılar, yeniden e, Refah Partisi olarak burada Cumhur İttifakı adı altında Memleket Sevdalıları Platformu Başkanımızın yapmış olduğu bir toplantı neticesinde toplanmış bulunmaktayız. Katılımcılarımızdan AK Parti İl Başkanım, kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi Başkanım, kıymetli S T K yöneticileri, burada önümüzdeki yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi için bir güç oluşturduğumuzu, bir çalışma platformu ortamı oluşturduğumuzu e, hatırlamak için buradayız. Burada kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi e, eleştirmeden biz işimize bakmalıyız. Bizim teşkilat olarak bakış açımız, bizim çalışma platformumuz bu şekilde. Bizler birilerinin ne yaptığı değil, bizim ne yapacağımız önemli. Sahada çıkıp aslanlar gibi, yiğitler gibi çalışma, çalıştığımızı, vatanımızı sevdiğimizi, vatanımızın bütünlüğünü için canımızı ortaya koyduğumuzu ifade etmişiz daha öncelerinden. Çanakkale'de, Kanla almış olduğumuz vatanımızı biz patatesle soğanla değişecek bir karakter yapısına sahip değiliz. Bunu her ferdimizin, her e, insanımızın bilmesini istiyoruz. Bize düşen burada sabırlı bir şekilde, metanetli bir şekilde çalışmamızı güzel bir şekilde taçlandırmak. Burada en güzel şekilde pazar günü Sayın Cumhurbaşkanımızın Tayyip Erdoğan Bey'in güçlü bir şekilde bu seçimden çıkacağına inanıyoruz. Bu vesileyle insanlarımızın metanetli bir şekilde sandığa gidip en güzel şekilde oylarımızı kullanıp vatandaşlık görevimizi yapmalıyız. Vatandaşlık görevimizi yaptığımız zaman biz en güzel şekilde Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı yapacağımıza inanıyorum. Bundan kimsenin kuşkusu olmayacağına inanıyorum. Bu vesileyle bizlere bu fırsatı vermiş olan kıymetli Ümit Bey kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Buraya toplanan kıymetli e, misafirlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizleri sabırla dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı günleriniz olsun diyorum.